Gördüğümü yapmaya taraftarım. Hem de en sade şekilde. Gördüğümü yaparken tabiatı kopya etmiyorum. Şahsi görüşümü de ilave ediyorum. Daha çok peyzaj üzerinde duruyorum. Bu sebeple tabiat hevesimi resimden alıyorum. Mizaç itibariyle ne klasik ne de modernim. Kadından sanatçı olmaz diyenlere eserleriyle cevap veren ilklerin kadını. Türkiye'nin ilk kadın heykeltıraşı Sabiha Bengütaş. İnadı sanat okulunun koridorlarından Moskova'ya sergiler açan azimli bir kadın yarattı. Heykel henüz daha Türkiye'de yeni yeni öğrenilirken sanat okulunun koridorlarında bir ilke imza atmaya cesaret etti o. Erkek egemen bir toplumda hele de kadın heykeltıraş olmak çok zordu. Aslında kadın sanatçılar tarih öncesi çağlardan bugüne aktif olarak karşımıza çıkmakta. Anadolu'da izlerini bırakmış onlarca medeniyet bizlere sayısız heykeller bıraktı. Ama maalesef ülkemizde on dokuzuncu yüzyıla kadar heykel bir sanat dalı olarak gelişmedi. Sabiha zorluklara rağmen döneminde heykel sanatının kadınların da yapabileceğini kanıtladı. Türkiye'de heykeltıraşların başlangıcı oldu ve yurt dışında da tanındı. Eserleriyle sanat tarihine de okkalı bir imza attı. Sabiha Ziya Bengütaş bin dokuz yüz dört yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Sabiha çocukken babası Ziya Bey'in görevi sebebiyle dört yıl Şam'da yaşadı. Burada Fransız Katolik Mektebi'nde eğitim aldı. dört yıl sonra ailesiyle birlikte İstanbul'a dönerek Büyükada'ya yerleşen Sabiha'nın resme olan tutkusu çocukluğunda başladı. Sabiha daha küçük yaşta resim sanatına büyülenmişti. Okulda, evde bir an olsun kalemlerinden, boyalarından ayrı kalamıyordu. Henüz on altı yaşındayken bin dokuz yüz yirmide Sanayi Nefise Mektebi'nin, yani bugünkü adıyla Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nin resim bölümüne kaydoldu. Resim bölümünde dönemin başarılı ressamlarından Feyhaman Duran'ın öğrencisi oldu. Sabiha'nın devamında heykel bölümüne giren ilk kız öğrenci olma hikayesi ise kendi kendine yaptığı bir büst ile gerçekleşti. bin dokuz yüz yirmide Sanayi Nefise Mektebi'nin resim şubesine girdim. Bir gün kendi kendime antik bir büstü kopya ettim. Eseri gören heykel şubesi hocam İhsan Bey bunu benim yaptığıma inanamadı. Gerçeği öğrenince sen evin temelini yapmadan çatıya çıkmışsın diyerek beni yüreklendirdi.
Bu cümlenin kendisine dokunduğunu ve bir tepkiye sebep olduğunu söyleyen Sabiha, diğer tüm işlerini bırakarak bütün hafta bu büstle çalıştı. Azmi ona başarının kapısını araladı. Hocası İhsan Bey bu büstü çok beğendi. Üstelik o dönemde heykeltıraşların değil canlı modelleri, atölyeleri bile yoktu. Hele ki bir kadın böylesi bir yolun öncüsü olsun ihtimal değildi. İhtimal değilken gerçek oldu ve heykelle tanışmasının ardından asıl tutkusunun bu alan olduğunu anladı ve bölüm değiştirdi. Sanayi Nefise Mektebi'nin resim şubesinde bir yıl çalıştıktan sonra bölüm değiştirerek heykel şubesindeki üç erkek öğrenci arasına ilk kız öğrenci olarak katıldım, dedi. Ancak bu değişiklik toplum nezdinde olduğu kadar Sabiha'nın ailesinde de hoş karşılanmadı. Sabiha heykel bölümünde okumak istediğinde ailesi bu karara karşı çıktı. Ancak Sabiha'nın tutkusu baskın çıktı ve heykel bölümünde ilk kadın öğrenci olarak eğitimine başladı. Sabiha heykel bölümündeki eğitimine hastalığı nedeniyle iki yıl ara verdi. Ancak bu dönemde heykelden kopmadı ve hiçbir sergiyi kaçırmadı. İhsan Özsoy'un öğrencisi olan Sabiha bir heykelin ham maddesini, tüm ayrıntılarını, küçük nüanslarını yutarcasına öğrendi. Sabiha okulunda açılan bir yetenek yarışmasında birinci olarak Avrupa'da eğitim almak üzere hak kazandı. Ancak bu eğitime onun yerine bir erkek öğrenci gönderildi. Hakkı gasp edildi. Fakat maalesef yine sırf kadın olduğum için benim yerime Ratip Efendi isminde bir arkadaşımı gönderdiler diye anlattı. Bölümü birincilikle bitirdi. Yeniden heykel alanında bir yarışmaya katıldı ve kazandı. Okul, hatta resmi yetkililerin tavrı aynı oldu. Kadın olduğu için yine Sabiha'yı değil, ikinci olan bir erkek öğrenciyi göndermek istediler İtalya'ya. Ama bu çelme takma hamlesi bu kez başarılı olmadı ve Sabiha İtalya'nın yolunu tuttu. Bir kadından sanatçı olmaz diyenlere dudağının kenarına yerleştirdiği gülüşü ve eserleriyle cevap verdi Sabiha. Roma Güzel Sanatlar Akademisi'nde Profesör Luppi'nin atölyesinde ihtisas yapan Sabiha, İtalya'da kendisini mesleki alanda oldukça geliştirdi. Sadece kendi ülkesinde değil, eğitim için gittiği Roma'da da Türkiye'nin ilk kadın heykeltıraşı olarak anıldı. Eğitimin ardından Türkiye'ye döndü. Taksim Meydanı'ndaki heykeli yapan ünlü İtalyan heykeltıraş Pietro Canonica'nın asistanlığını yaptı. Ve onunla birlikte İtalya'ya giderek on sekiz ay atölyesinde çalıştı. Sabiha bin dokuz yüz yirmi beşte geleneksel Galatasaray sergisine katılan ilk kadın sanatçı oldu. Gördüğü her şeyi en sade şekliyle sanata yansıtma taraftarı olan Sabiha'nın bu sergide üç eseri yer aldı. Aynı sergiye Sabiha ile birlikte Türkiye'nin ikinci kadın heykeltıraşı Melek Ahmet de katıldı. Bir sonraki yıl serginin yine Sabiha'nın eserlerine yer verildi. bin dokuz yüz yirmi altıdaki sergide Sabiha'nın üç eseri büyük takdir topladı.
Sabiha, dönemin ünlü şairi Abdülhak Hamit Tarhan'ın torunu diplomat Şakir Emin Bengütaş'la evlendi. Eşinin işi nedeniyle ülke ülke gezmek durumunda kalan Sabiha, çalışmalarına ara vermeksizin gittiği her yerde devam etti. bin dokuz yüz otuz üçte evlenen Sabiha, eşinin görevi gereği önce Belçika'ya gitti. Buradaki müzeler ve sanat eserleri Sabiha'nın sanat çizgisini olumlu anlamda etkiledi. Eşinin görevi sırasında Rusya'nın başkenti Moskova'da bulunan Sabiha burada bir sergi açtı. TASS Ajansı büyük beğeni toplayan serginin başarısını anlatan bir habere imza attı. Türkiye'nin heykeltıraş kadınlar için kuvvetli bir esin ve güç kaynağı olan Sabiha sanat anlayışını şöyle anlattı. Mektep teşkil edebilmiş ne kadar sanatkar varsa o kadar da nazariye vardır. Fakat hepsinde temel ve esas duygu ve samimiyet değil midir? Sabiha bin dokuz yüz otuz sekiz yılında iki yarışmada birden birinciliğe layık görüldü. Çok tetkik etmek fakat taklit etmemek taraftarıyım diyen Sabiha, sanatın her şeyden evvel şahsi olması gerektiğine inandı. Kendisine yeni ve estetik bir kalıp döken Sabiha bu anlayışını tabiatten lüzumuna kani olduğum kısımları alır. Diğerlerini atarım. Her eser bence bir kompozisyondur. Tabiatla kendi zevklerimi telif etmeye çalışırım sözleriyle açıkladı. Sabiha aynı zamanda yetenekli bir portre sanatçısıydı. Eşinin dostunun portresini yapıp kendilerine armağan etmişti. Sabiha'nın yaptığı Abdülhak Hamit büstünü şairin ölümünün ardından evinin bahçesine konuldu. Lakin İslam adetlerine aykırı denilerek eleştirilmeye başlanan büst bir süre sonra çalındı. İlerleyen yaşı Sabiha'nın sanatını bırakmasına neden olmadı. Eşinin vefatının ardından kendini biraz da üzüntüsünü azaltmak için daha da sanata verdi. Bu dönemde diğer bir teselli ise hayvanlarda buldu. Sabiha, Nurol isimli bir kız çocuğu evlat edindi. Sabiha'nın heykellerle donattığı hayat iki Ekim bin dokuz yüz doksan ikide seksen sekiz yaşındayken sona erdi. Sabiha'nın ilk yaptığı eserlerden dördü İstanbul Resim ve Heykel Müzesi'nde bulunuyor.